Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bomba gibi bir kahvaltılık tarifim var. İsterseniz kahvaltılarınızda, isterseniz de 5 çaylarınızda çok rahat bir şekilde hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir tarif diyebilirim. Bol vitaminli, yumuşacık bir kömbe tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta akı, sarısını üzerine sürmek için ayıralım. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumuzu içerisine ilave edelim. Mayamız eriyinceye kadar iyice karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra unumuzu eklemeye başlıyoruz. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Unumuzu içerisine ilave ederek bu şekilde çırpıcımız ile çırpalım. Hiçbir şekilde yoğurmanıza gerek kalmadan çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Unumu yavaş yavaş ilave ederek bu şekilde çırpıyorum. Toplamda dediğim gibi 3 su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum bardağımın ölçüsü 200 milim. 3 su bardağı unumu içerisine ilave ettikten sonra çırpıcım ile bu şekilde iyice çırpıyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelinceye kadar çırpalım. Daha sonra üzerini streç film ile kapatalım ve mayalandırmaya bırakalım. Yarım saat kadar mayalandırmanız yeterli. Tabi bu ortamın sıcaklığına göre değişiklik gösterebilir. Eğer streç filminiz yoksa bir poşetin içerisine koyarak da mayalandırabilirsiniz. Hamurumuz mayalandıktan sonra bu şekilde büyük boy yuvarlak borcam kullandım. Borcamın alt tabanını margarin veya tereyağı ile iyice yağlıyorum. Yağlamış olduğum tepsimi bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz mayalandı. Streç filmi çıkartıyorum. Mayalanan hamurumun havasını bu şekilde alıyorum.
Tepsimin alt kısmına hazırlamış olduğum hamurumun yarısını boşaltıyorum ve her yerine eşit miktarda yayıyorum. Eğer eldiveniniz varsa hamur yayma işlemini eldiveninizle yaparsanız daha kolay olacaktır. İsterseniz benim gibi bu şekilde silikon bir spatula ile de yapabilirsiniz. Hamurumun yarısını bu şekilde eşit miktarda her yerine yayıyorum. Hamurumun yarısını yaydıktan sonra ortasına yaklaşık 250 gram kadar beyaz peynir kullandım. Peynirimin bir miktarını orta kısmına bu şekilde serpiyorum. Daha sonra kaşar peynirlerimden serpiyorum. Yaklaşık bir kase kadar kullandım. Birazını orta kısmına, bir kısmını da üst kısmına serpmek için ayırıyorum. Aynı şekilde ince kıyılmış maydanozlarımı da bir miktarını orta kısmına, bir miktarını da üst kısmına serpmek için ayırıyorum. Orta kısmına bu şekilde serpiyorum. Hamurumun kalan diğer yarısını da üzerine döküyorum. Dediğim gibi bu aşamada eldiven kullanmanız daha kolay olacaktır. Hamuru yayarken eldiven kesinlikle çok kolaylık sağlıyor. Ama eldiveniniz yoksa elinizi su ile ıslatarak da hamuru güzel bir şekilde yayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi eldivenle çok güzel bir şekilde hamur yayılıyor. Hamurumuz yapışkan bir hamur olduğu için eldiven kullanmadan yaparsanız elinize yapışabilir. Eğer eldiven kullanmayacaksanız elinizi suyla ıslatmanızı tavsiye ederim. Hamurumun diğer yarısını da üzerine yaydım. Üzerine sürmek için bir adet yumurta sarımı ayırmıştım. İçerisine bir yemek kaşığı kadar yoğurt ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum yumurtalı karışımımı hamurumun üzerine döküyorum ve her yerine eşit miktarda yayıyorum. Hamurumuzun her yerine güzelce sürelim. Yumurtamızı da sürdükten sonra üst kısmına ayırmış olduğum beyaz peynirlerimi bu şekilde yine serpiyorum. Aynı şekilde geriye kalan kaşar peynirlerimi de üzerine serpiyorum. Ve maydanozlarımı da üzerine serperek böreğimi hazırlıyorum. Üzerine bir miktar da çörek otu serpiyorum. İsteğe bağlı, isterseniz çörek otu serpmeyebilirsiniz ama çok güzel bir görüntü katıyor. Tadı da harika oluyor. Üzerine çörek otunu da serptikten sonra böreğim artık pişmek için hazır. Pişirmek için önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımda böreğimi yaklaşık 20 dakikada pişiriyorum. Altı ve üzeri kızarıncaya kadar fırınımızda bekletelim. Herkesin pişirme süresi aynı olmayabilir. Böreğimi fırından çıkardıktan sonra ılıtıyorum. Ilıyan böreğimi dilimliyorum. Dilimledikten sonra servis edebilirsiniz.
Böreğimden bir dilim alarak iç kısmının nasıl piştiğini sizlere de göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Hamur kalmıyor. Gayet yumuşacık ve güzel bir şekilde pişiyor gördüğünüz gibi. Denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça pratik bir yapımı var. Herkesin evinde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceği bir tarif diyebilirim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın.